Evet arkadaşlar, bugün görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bütün bütün özellikleri satın aldım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar hepsini aldım. Yok yok arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yeter dedim. En çok ödül veren misyonları buldum arkadaşlar. Yani en çok yardım veren misyonlar arkadaşlar. Açtım arkadaşlar, YouTube'dan izledim arkadaşlar. Hepsini pat pat buldum. Sonra e, misyonlardaki misyon haritalarındaki şeyler var ya, sandıklar. Oradan, oradan böyle altın, ay altın diyorum, elmas fethine çıktım. Sonra biraz şey yaptım. Elmas kastım, bunları aldım. Sonra misyonlara girdim arkadaşlar. Lan ne oldu ha? Pardon. Arkadaşlar bakın. Click fonu bile aldım. Düşün arkadaşlar. Bunu bile aldım. Bin elmaslı. Arkadaşlar bakın. Size en güzel ödül vereni söyleyeyim mi arkadaşlar? Durun. En, en güzel ödül vereni gösteriyorum arkadaşlar. Misyonlara giriyorsunuz arkadaşlar. üç yüz, üç yüze geliyorsunuz arkadaşlar. üç yüz elli dört. Neredesin lan oğlum? Evet evet, bu misyona geliyorsunuz arkadaşlar. Bakın ne kadar ne kadar arkadaşlar, çok kolay bir şey. Bana kolay geldi. Siz bilmem, bana kolay geldi. Arkadaşlar burada şey veriyor. Harekat, cephane, mağaza. Arkadaşlar bunu veriyor. Bunu veriyor. Bunu veriyor. Ee, bir de bunu veriyordu sanırım. Başka bir şey veriyor muydu? Hem başka bir şey veriyordu o. O daha sonraki bir şey. Şimdi arkadaşlar şu an televizyonum açık, televizyonundan bakalım. Bekleyin arkadaşlar. Televizyonundan bakıyorum. Bilgisayarıma geçmiş yine. Aha, anladım. Kitaplık, mitaplık. He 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 he. Lan nerede bu? Arkadaşlar şu an bakıyorum. Ha, arkadaşlar galiba yüz kırk altı mı? Bakayım.
Evet arkadaşlar yüz kırk altıda arkadaş Evet arkadaşlar televizyondan baktım yüz kırk altı yüz kırk altıda çok güzel veriyor. Arkadaşlar yüz kırk altıda şey veriyor. Bundan veriyor altın Spartalı iki tane. Bundan veriyor. Bunlardan veriyor şu zombilerden. Ee, bir de arkadaşlar onu buradan veriyorum. Şu tacı şimdi gö-, şimdi söylediğinden veriyorum. Evet arkadaşlar bu arada yeni heykel aldım. Arkadaşlar bir de size Endless, Endless Dead serimi göstermek istiyorum arkadaşlar. Serim biraz saçma gelebilir ama idare edin. Saçma derken yani bayağı iyileştirme birliği var, size göstereceğim. Aha arkadaşlar yedi tane Meris'im var. Aslında sekizdi de. Bir tanesini kaybettim, öldürdüm ya. Öldü yanlışlıkla. Arkadaşlar seri böyle. Kılıçla koydum arkadaşlar, hepsinin içinden geçiyorlar diye. Ee, okçuları yardım olarak koydum. Büyücüyü kalkan olarak koydum. Hani şey, hani et atan zombiler var ya, kasap zombiler. <laughs> Şaka yapıyorum. Ee, hani et, hani yeşiller var ya, şey, onları ilerlemek için minyonlar, bir de zayıf şey yaptım. Hem bizim adamları alıyorlar, hasar aldıklarında da Melisler şey yapıyor. Şimdi çünkü maç oynayacağım arkadaşlar. Ben arkaya savunayım. Ya neden? Arkadaşlar olmadı otuz saniye, yalan söylüyor ya. Olmadı otuz saniye. Eee bir sanırım da arkadaşlar. Arkadaşlar ne zaman bitti lan bu? Oo, okçunun da içinden geçiyor. Buna bak. Zırhla. Ellerime baksana lan. Yemiyor değil mi? Yemiyor işte. Bu adam bir ölmedi lan. Ölsene. Ölmüyor musun? Zor öldü.
Bu kadardı. <laughs> Bu kadar da basitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu arada <clears throat> Merislerden aslında kaç tane vardı söyleyeyim mi? Şimdi benim sekiz tane Meris'im vardı diyelim. Birisi öldü diyelim, onu boş verin. Arkadaşlar benim bu lan, senin, evet, benim bu gördüğünüz altın heykel aslında Merisleri ikiye katlıyor arkadaşlar. Yoksa orada, yoksa arkadaşlar orada dört tane ya da üç tane olacaktı. Ama bu katlıyor arkadaşlar, Merisleri ikiye katlıyor. Mesela bir tane bastınız ya, iki tane oluyor. Bir de şu var. Göstereceğim size. Nerede lan o kral şey? Bende olan. Lan bende olan yok. Ee, nerede lan? Arkadaşlar ya bir şey bastığınızda, ya arkadaşlar altın Spartalı falan bastığınızda ikiye katlıyor herhalde. Ya da şey yapıyor. Ee, ya takviye de veriyor ya da altın Spartalı bastığınızda ya, yanında altın okçu da veriyor herhalde. Öyle bir şey. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Hepinize görüşürüz ve bay bay.